Mevduat faizi oranları yatıracağınız tutara ve bankaların o dönemki kampanyalarına göre sürekli değişir. Ancak sunduğunuz bankalar arasında genel bir eğilimi ve hangi bankaların daha yüksek getiri sağladığını şu şekilde sıralayabiliriz. En yüksek faiz oranları olan bankalar, genellikle özel bankalar ve özellikle de dijital kanalları aktif kullanan bankalar, müşteri çekmek için kamu bankalarına göre daha yüksek faiz oranları sunarlar. Bu listede en yüksek faizi bulabileceğiniz bankalar şunlardır. 1. Garanti BBVA. Garanti BBVA, özellikle yeni müşterilere yönelik hoş geldin kampanyaları ve dijital kanallardan açılan hesaplar için oldukça rekabetçi ve yüksek faiz oranları sunar. 2. Akbank. Garanti BBVA gibi Akbank da yeni müşterileri ve dijital hesapları hedefleyen kampanyalarla piyasanın en yüksek oranlarını verebilmektedir. 3. TEB. TEB de zaman zaman rekabetçi kampanyalar yapsa da genellikle Akbank ve Garanti BBVA'nın sunduğu en yüksek oranların biraz gerisinde kalır. Katılım bankaları. Kuveyt Türk bir katılım bankasıdır. Katılım bankaları faiz yerine kar payı dağıtır. Bu bankalarda paranız faizsiz bankacılık prensipleriyle yönetilir ve elde edilen karın bir kısmı sizinle paylaşılır. Eğer faiz hassasiyetiniz varsa en yüksek kar payını Kuveyt Türk'ten alabilirsiniz. Ancak getirisi faiz veren bankaların kampanyalı oranlarından genellikle daha düşüktür. Faizine para yatırmak, özellikle düşük risk arayan ve kısa vadeli hedefleri olan yatırımcılar için oldukça mantıklı bir seçenektir. Bu yöntemle paranız güvende kalır ve vade sonunda önceden belirlenen bir getiri elde edersiniz. Enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde paranızın değerini bir nebze olsun korumanın en kolay yollarından biridir. Ancak mevduat faizinin getirisi, borsa gibi daha yüksek riskli yatırım araçlarına göre genellikle daha düşüktür. Hangi banka en yüksek faizi verir? Bu sorunun tek bir cevabı yoktur. Çünkü bankaların faiz oranları sürekli değişir ve kampanyalara göre farklılık gösterir. Ancak genel olarak hangi bankaların daha yüksek faiz verdiğini aşağıdaki gibi sınıflandırabiliriz. Özel ve dijital bankalar, en yüksek faiz oranlarını genellikle Akbank, Garanti BBVA gibi büyük özel bankalar ve Enpara gibi dijital bankacılık platformları sunar. Bu bankalar, özellikle yeni müşterileri çekmek için çok cazip yeni müşteri kampanyaları ve dijital hesaplara özel yüksek oranlar verir. En yüksek getiriyi elde etmek istiyorsanız, öncelikle bu bankaların güncel kampanyalarını incelemelisiniz. Kamu bankaları, Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank gibi kamu bankalarının sunduğu faiz oranları, özel bankaların kampanyalı oranlarına göre genellikle daha düşüktür. Bu bankalar daha çok şube ağı ve geniş hizmet yelpazesiyle öne çıkar. Katılım bankaları, Kuveyt Türk gibi katılım bankaları faiz yerine kar payı esasıyla çalışır. Bu bankalardaki getiriler, faiz hassasiyeti olanlar için önemli bir alternatiftir. Ancak getirisi diğer bankaların kampanyalı faiz oranlarından genellikle daha düşüktür. En yüksek getiri için ipuçları.
Yeni müşteri kampanyalarını takip edin. Bir bankada hesabınız yoksa o bankanın size sunduğu hoş geldin faiz oranları normalden çok daha yüksek olabilir. Dijital hesapları tercih edin. Bankaların internet şubesi veya mobil uygulaması üzerinden açılan hesaplarda genellikle daha yüksek faiz oranları uygulanır. Kısa vadelere odaklanın. En yüksek oranlar genellikle 32 ila 45 gün gibi kısa vadeli hesaplarda sunulur. Vade sonunda paranızı tekrar değerlendirerek her zaman en yüksek faiz oranını kovalayabilirsiniz. En yüksek getiri için size kesin bir banka ismi vermek mümkün olmasa da Garanti BBVA ve Akbank'ın güncel kampanyalarını kontrol ederek işe başlamanız en mantıklı seçenek olacaktır.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, iyi birikimler, iyi, mutlu, huzurlu günler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.